Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Sizlerle beraber cezalı Jenga oynayacağız. Cezalarımız çiğ patates, karışımlı olarak yoğurdumuz ve karışımlı olarak sodamız var. Bir de 5 bardak suyumuz var. Şimdi mesela bir kişi çekecek, o kişi düşürürse o kişi ceza alacak, iki kişi de ödül alacak. Hadi başlayalım.
Evet.
Hadi başlayalım.
Oyuna geçelim. Evet arkadaşlar, oyuna geldik.
Oyuna başlıyoruz.
Şimdi sıra kimde olsun?
Kim başlasın?
Yazı tura mı yapsak? Direkt bence küçüklerden başlayalım.
Tamam, başla Çınar.
Bunu çek oradan. Cemre sen başla. Kim düşecek acaba? Bakalım. Aha sallandı. Oradan çekmekle çok büyük hata yaptım. Boşver, belki sizde düşer. Aha. Hayır, aşırı. Burada zaten daha güzel bir şey yapmadım. Burada oynamak düşme yerine çek. Ay. Ay, çok iyi. Ah. Evet, düşmüş oldu. Oğlum elim ayağım titriyor benim ya. Aha. Sıra bende. Allah düşebilir. Düşebilir. Aha. Of. İşte görüyorsunuz. Tek yerde kaldı. Tek. Şşt, sessiz olun. Ha, sessizce oynayın. Oo. Bakalım kimde düşecek. Yamuldu şu an. Aha sallanıyor. Aha bende.
Evet arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şimdi cezamızdan çekecek.
Evet.
Ceza bakalım neymiş. Ne olur güzel bir şey gelsin. Boş ya. <laughs> Çok şanslıyım.
Arkadaşlar içinde boş kağıtlar da vardı.
Evet.
Burçin ablamızın şansı varmış.
Çok şanslıyım.
O yüzden ceza alamadı. Ama biz ödül seçeceğiz.
Evet.
Seç.
Kim seçiyor?
Top orada.
Ceza koymadım. <laughs> Yanlışlıkla.
Kola geldi.
Kola vardı ödülümüzde.
Arkadaşlar bana da Fanta geldi.
Oradan görünüyor mu?
Bir tane Fanta, bir tane kola vardı. Bir tane ödülümüz var. O ödül burada şu an yok yanımızda.
Evet.
At içine.
Dikkatli.
Cezaları geriden ödülün içine koyacak mıyız?
Evet arkadaşlar, Jenga'yı diziyorum.
Evet, şimdi dizmeye başlıyoruz.
Güzel güzel. Sen kolanı hiç boş ver. Sen elini güzel. Ben koyuyorsam şey yap. Düzelt. Cemre. Bunu nereye koyacağım? Arkama. Yamuldu mu iyicene? İyicene yamulttum. Çek elini. Evet arkadaşlar, şimdi ikinci oyuna geçiyoruz. Bakalım kim kaybedecek? İlk kaybeden bendim. Kazananlar bunlar. Ama tabii ki cezası da boş çıktı.
Evet.
İşte bu kadar şanslıyım.
Çok şanslıyım.
Aynen. Şimdi kaybettiğim için ilk ben başlıyorum. Çünkü öyle konuşmuştuk. Bismillah başlayalım bari. Bunlar nasıl sert olur? Bakalım kim düşürecek? Çok merak ediyorum.
Bak burası tam benim.
Çek çek aşağıda çek, hepimiz düşecek zaten oralar. Kesin ben de kaybedeceğim. Bundan bir eminim. Yine boş çıkar çünkü. Ben de bugün şanslıyım.
Acaba bir şeyler mi oldu bilmiyorum. Bakalım.
Arkadaşlar Jenga yıkıldı.
Ceza. Ceza ne olacak?
Aha, her yer Jenga.
Yine boş. Yine çok şanslıyım.
Çok şanslı ya.
Aşırı derece çok şanslıyım. İşte <laughs> Allah diyor ki ceza yemesin, ceza yemesin. O kadar ballıyım.
Bak şimdi seninki de şey geliyor.
Fanta mı?
Yorulduk ya. Ha, Fanta.
Fanta. Seninki de kola.
Arkadaşlar bu sefer bana kola geldi.
Aynı ödül.
Çınar Deniz'e de kola Fanta geldi.
Fanta gel.
Buralara geçiyoruz çünkü aynı ödülü aldılar tekrardan.
İkisi farklı aynı ama yine aynı. Geçiyoruz üçüncü oyuna.
Evet arkadaşlar, şimdi üçüncü oyuna geçiyoruz.
Evet.
Bakalım yine kim kaybedecek ya da kim kazanacak. İnşallah ben kaybetmem.
Arkadaşlar Burçin ablamız çok şanslı. İki el ceza yedi ama maalesef ki kağıtları boş çıktı.
İkisi de boştu.
İkisi de boş çıktı. Çok şanslıyım.
Boş kağıtlar bitti.
Aşırı derece çok şanslıyım.
O yüzden şimdi tekrar Burçin ablamız başlıyor.
Evet. Ellerim çok titriyor aşırı derece. Bakalım. Dur bir dakika. Jenga yine yamuk duruyor. Aşırı derece çok yamuk duruyor. Kesin ben düşecek. Kesin.
Ya dur dur alttan çekeyim.
Çok korkuyorum. En alttan çekmeye çok korkuyorum. Çekmeyeceğim.
Ben en alttan çektim zaten.
Bu en alttan ortadan çekiyor. Bilerek çekiyor. <laughs> Kaybetmek için. Şimdi bir tane boşluğumuz var ama ben nasıl yapayım? Bence en üstten çekeyim değil mi?
Aha devriliyordu.
İnşallah bunlardan biri devrilir. Artık ben ödül kazanmak istiyorum.
Aa.
Onu ittin ama.
Bir tanesini ittim dışarı çıktı. Onu almak zorundasın Cemre. En alttaki.
Heh, orada bir tane daha yer çıktı.
Onu ittir.
Arkadaşlar beraber gelin.
İki. Labut almayı düşünüyor. Tabii al onu zaten. Hiç boşuna bırakmayın.
<laughs> Jenga yapıldı.
Bismillah.
Bir tanesi küçük, o ortadaki.
Sıra kimde?
Bende.
Aç bak.
Of, düşebilir.
Bu sefer az önceki gibi hızlı düşmedi. Az önce çok hızlı çekti. Çınar ortadan çekti, onu oradan çekerken.
Aynen. Baksanıza büyük büyük oldu arkadaşlar Jenga. Benim kafam <laughs> Benim kafam zar zor gözükecek.
Çınar gözükmüyor. <laughs>
Aha bende düştü. Tamam. Bu garanti. Ah, düştü içi.
Kalbim titriyor.
Elim titriyor. Aha düştü. Allah elim çok fena titriyor.
Arkadaşlar doldu artık, ne olur.
Ben buldum ya, çok güzel. Var ya sallanıyor.
Aşırı sallanıyor. Arkadaşlar.
Kameradan belki anlaşılmıyordur.
Kafana dikkat eder, bir an düşer düşer.
<laughs> Benim boyum zaten oturduğumda. Ayağa kalktığımda benim boyum geçer. Ay geçemez.
Düştü.
Yok düşmedi.
Düştü.
Koyarken düşebilir.
Sallanıyor. Emre çok pis sallanıyor.
Ben de düştü.
Yarattın dünyamda zelzele. Allah gitti.
Aha. Üstten çekiyoruz arkadaşlar.
Çek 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 bir şey var.
Buradan çekebilir miyiz? Buradan çekersen düşer. Buradan da. Buradan da arkadan düşer.
Hadi artık çek. Kaçacağım çek. Ödül kazanayım artık. Hayır bunu yapmayalım. Lütfen.
Güldürme beni bak düşecek. Arkadaşlar düştü ben koyduğumda. Düşmedi arkadaşlar.
Düzelttim.
Arkadaşlar çok pis sallanıyor.
Arkadaşlar Allah benim yardımcım olsun.
Aha.
Oh, sonunda. Biraz bekleyelim belki düşer. Hadi. Ben de düştü ya bu garanti. Ama elim şu an aşırı derece titriyor.
Ha, oraya ben dönecektim zaten iki de. Arkadaşlar zaten düşeceği belli, çek.
Çık artık elim düştü ya. Çık artık. Kaybet.
Hop. Kaybet.
Oh! Şimdi ben de bunu burada.
Dur dur elleme.
Aha.
Birleştir. <laughs> Evet, Cemre kaybetti.
Evet, çekiyorum.
Şimdi Fanus'tan bir ceza çekiyor.
Oh, ne çıkacak? Arkadaşlar boş değildir.
Boştan yok, iki tane boşluk vardı.
Boş!
Kaç tane boş koydunuz?
3!
3 tane
Niye üç tane?
3 tane
galiba.
İki tane boş koymanız lazım.
koyduk. Ah!
Bilmiyorum.
3 tane koyduk.
O zaman üç tane boş, diğerleri hepsi şey mi? Saçmalamayın, üç tane boş olur mu?
3 tane boş değil o zaman. Sen bir tane daha çek. Yok.
Evet, üç tane boş olamaz Cemre.
Aynen. Boş yok. Arkadaşlar biz boş yok diye biliyorduk.
Siz hep bildiğin boş koymuşsunuz.
O da boş çıkıyormuş. Yok, o dolu.
Bunu kesiyorlar bu arada zaten.
Ne çıktı?
Arkadaşlar yoğurt, pul biber, nane, kekik, karabiber ve kimyon.
Oo!
Oh.
Şimdi hepsini koyuyorum ben. Gördüğünüz gibi önümüzde yoğurt.
Karışım. Acı olacak.
Bu ödülü bunu koyuyorsun ha. Bunu koyuyorsun. Şimdi
Oo, bir daha koyuyoruz içine arkadaşlar.
yiyor.
<laughs> Ay, bir kaşık yeter.
Çok çok çok.
Kötü değil mi? Bu ödül oldu.
Şimdi 3. oyun, 4. oyuna geçiyoruz. Görüşürüz.
Görüşürüz.
Evet arkadaşlar, dördüncü oyuna devam ediyoruz.
Görüşürüz.
Ben ceza yediğim için ben başlıyorum.
Şimdi sıra
Aha. İlkten düşmedi. Düşüyordum. Arkadaşlar.
Öyle koyalım mı? Şimdi sıra bende.
Ben yine en güzel olan yerden alttan çekiyorum. Ama buralar çok sert. Ben buradan çekilmem.
Belki de çekmedi artık. Biz yiyelim, yenmeyelim.
<laughs>
Siz az önce ödül seçmediniz.
Aynen. Aa, ödül seçmedik arkadaşlar. Boş ver.
Kamerayı kapatacağım arkamda.
Arkadaşlar kamerayı kapattım, özür dilerim. Bu arada seçtim.
Seçerken çok zorlanıyorum. Çünkü nereden nereye vuracağı hepimizden birinin, ikimizden birinin.
Aha yamuldu. Oha, nereden çekiyor?
Ay görüyorsunuz yamulttu yine her zamanki gibi.
Evet.
Bilerek yapıyor. Cemre beni düşürmek için o cezaları bize yedirtmek için. Kesinlikle.
Zaten böyle.
Çık artık yine. Artık veda et. Cemre hepsini oynattın farkında mısın? Birini seçmek zorundasın.
Aha.
Evet arkadaşlar, koyarken bir şey.
Ah!
Oh.
Ah be.
Ben
hepsi kucağıma düştü.
yere de düşenler var.
Şimdi cezasını çekiyor. İyicene karıştırıyorum.
Allah Allah.
Bakalım cezası ne çıkacak.
Jenga da oraya uçmuş.
Bence gel.
Sen de iyice karıştırdık mı? Niye ben de iyice karıştırıyorsun?
Gelsene buraya. Sen niye topluyorsun şunları? Oyundan sonra, oyundan sonra gelsene. Şimdi cezasını çekiyor.
Evet arkadaşlar. Arkadaşlar yine yoğurt çıktı.
Çok ballı kesin.
Çok güzel ya.
Al bir kaşık ye. Bir kaşık. Yine bir kaşık.
Ne kadar seviniyor.
Bu sefer iki kaşık olsun bence. Çünkü daha az önce bir kaşık yedi.
Aynen.
İki kaşık yiyorsun bundan.
Ben hepsini bile bitiririm.
İki kaşık.
Ama çok sağlıklı arkadaşlar bence.
İki kaşık yedi. Şimdi biz de az önce çekmemiştik.
Evet.
Şimdi çekelim dedik. Çünkü düşüreceğini biliyordu. Çek bakalım.
Evet. Düşüreceğini bildiğimiz için. Ah, elim sıkıştı.
Dondurma çıkarsa artık biri gidip almak zorunda.
Harbiden.
Bak kesin sen de çıkar.
Dondurma inşallah bana çıkar arkadaşlar. Arkadaşlar.
Ne çıktı?
Yine kola ya.
Bana kesin Fanta. Bana da Fanta çıktı. O yüzden direkt biz 5.
Arkadaşlar dondurma gelmiyor ya.
oyuna geçiyoruz. Çünkü aynı şeyler çıktı. Dondurma çıkmadı. Görüşürüz 5. oyunda.
Bay bay.
Merhaba arkadaşlar.
Arkadaşlar 5. oyuna devam ediyoruz.
Evet.
Birazcık yorulduk. Bakalım şimdi kim kaybedecek, kim kazanacak bilmiyoruz.
Aynen.
Ama büyük ihtimalle yine Çınar Deniz bir hilelik yapacak.
<laughs> Neylesi?
İkimizden birini düşürecek.
O yüzden geçiyorum.
Abla hadi başla.
Başlayalım hadi.
Yine en alttakini bırakmayı deniyor. Tek tek kalmayı düşünüyor.
Bana bıraktı yani. Arkadaşlar yamulttum. Yamukmuş.
Yamutmuş şu an geri doğru duruyor.
<laughs>
Ay normal duruyor şu an.
Aa alttan çekti.
Dışarı çıkarttım.
Evet dışarı çıkarttım. Can çekeyim de düşsün.
Dışarı çıkarttım. Tam çekme o zaman.
Düşüyor.
Düşecek. Tamam bırak.
Oraya ben çektim. <laughs> Yok ya da şu patates falan gelir. <laughs> Gerek yok. Aha. Aa. Arkadaşlar sallanıyor. Ben de tamam düştü. Ben şuradan hemencik yok ya da buradan yapmayayım.
Düşecek şimdi. 10, 9. <laughs> Orayı kapatmadan çek.
Arkadaşlar gözüküyor değil mi? Tam bilmiyorum. Düşecek, düşecek.
<laughs> Bizi öldürecek kesin bu kesin ben.
<laughs> Yine ben düşüreceğim. Kesinlikle. Arkadaşlar şurası zaten havada.
Kesin ben düşüreceğim. Bunu da bir kesin. %100. O çiğ patates ya da soda bir şey gelecek bana.
Çok fena arkadaşlar.
Öyle bir cezalar koymuş ki.
Elim çok titriyor şu an. Onu çektim. Arkadaşlar artık bir yerde düşecek.
Bana dua edin. Ne olur.
Aa, koyarken düşecek.
Ve arkadaşlar bu yaptığımız ceza oyunu likelamayı unutmayın sakın. Çok korkuyorum, çok korkuyorum.
Aha sallanıyor arkadaşlar çok fena. Tamam ben de.
Ay korktum.
Aha bak yamuldu. Ben direkt şuradan çektim gitsin arkadaşlar.
Düşmedi yalnız. Ben de.
Arkadaşlar şov.
Yalnız değil, tek tek kaldı.
Aha. Oo. Arkadaşlar.
Ya düşecek zaten ya. Hiç umurumda bile olmasın buraya. Hadi hep beraber çok.
Hadi Arkadaşlar en altı size gösteririz. Çeksin be.
Adam kamerasını çek.
Evet. Aha. Ya Burçin ablam da düşecek ya da bende.
Bana dua edin ne olur.
Aha bende düştü arkadaşlar. Bay bay. Aha sallanıyor. Ay. Arkadaşlar zaten düştü.
Düşüyorsun Cemre'ciğim.
Arkadaşlar bende düştü. Arkadaşlarım titriyor. Aha. Bende düşüyor.
Şuraya sen teke tek bırakmaya ne kadar meraklısın kuzenciğim.
Hadi hadi. Arkadaşlar şu an çok güzel. Sallanıyor bayağı. Kameradan farklı oluyor mu bilmiyorum.
Tek yani. Tek değil yalnız.
Evet var.
Nasıl tek? Altı tek.
Sallanıyor normal değil mi?
Düzgün çek o zaman sen de.
Arkadaşlar ben de düşer diye düşündüm. Aha.
Gel.
Arkadaşlar ya Burçin ablamda ya da yine bende. Bir yerlerden çekmeye çalışacağım.
Ne diyorsun Cemre? Ne diyorsun Cemre düşmeyecek? Koyduğu zaman belki. Tamam ben de bitti. Cezamı alabilirim.
Arkadaşlar kanalımıza.
Aha.
Ben biliyordum düşeceğini.
Evet arkadaşlar.
Ben direkt cezamı alayım. Hiç uğraşmayalım. Çiğ patates yiyeceğim.
İyice buradan. Ay arkadaşlar hiç güzel değil.
Hiç sevmem. Gördüğünüz gibi çiğ patates yiyeceğim.
Böyle ödülümüzü arkadaşlar iyice bir çalkalayalım. Dondurma gelsin artık.
Arkadaşlar dondurma gelsin diye umuyoruz. Arkadaşlar oraya gidiyor. Aa. Evet.
Arkadaşlar kusmadı, ağzından çıkartmadı, merak etmeyin.
Durun ben bunu çekeceğim.
Arkadaşlar inşallah dondurma gelir yani. Dondurma. Dondurma arkadaşlar. Gözükmüyor. Çıkar dondurmayı.
Dondurma ha yukarıdan.
Arkadaşlar bana da Fanta geldi.
Arkadaşlar ben hemen dondurmayı alıp geliyorum.
6. oyuna geçiyoruz. Sonra zaten bitecek oyun. Görüşürüz.
Aynen arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar.
Merhaba.
Son oyunla devam ediyoruz arkadaşlar.
Çınar'ı bekledik çok. Dondurmayı yemeyi bekledik. Yiyemedik saat. Koydu bir yere. Bakalım ne olacak. Eriyecek inşallah. Şimdi geçiyoruz oyuna. Oyuna geçtikten sonra zaten yavaş yavaş bitecek.
Evet.
Çok sıkılmışsınızdır biliyorum. Ama en sonunda bir ödüller var. Efsane. Hadi kimdeydi?
Kim düşürdü?
Sen
Ben düşünmüşüm. Doğru, çiğ patates yemiştim.
Aynen arkadaşlar.
Şimdi sıra bende. Şimdi düzeltelim.
Şu patates
Güzel diye düşünüyorum. Çok güzel. Açılıyor. Kesin bunlar da düşecek. Ben o zaman arkadaşlar yamultayım. Yamultayım. Ben yamulturum, sen yamultman gerek.
Bak gittiğim en önemli sen çek ya.
Kamera kapanmıyor değil mi? Aldım. Arkadaşlar yamuldu. Biz daha yeni başladık arkadaşlar. Arkadaşlar ben en alttan falan çekeceğim. Bilmiyorum. O çıkmadı mı? Çıkmış biraz. Arkadaşlar.
Bir dakika koysun.
Heh, bak. Yamuldu bayağı. Daha gecesinde.
Bir kere de sende düşsün.
Arkadaşlar hiç daha yemedim. Değil mi?
Evet. 5'te 5 çeksin.
Aynen yemedim. Arkadaşlar yemeden geçiyorum. Hala da yemeyeceğim.
5'te 5 çekerse ya da 6'da 6 çekerse güzel ödülleri var. Efsane ödül olacak.
Hadi. İyice yamuldu arkadaşlar.
Şans.
Arkadaşlar.
Kayıyor yalnız Cemre de ben çektim, çok güzel yerden çektim. Efsane çok güzeldi. Arkadaşlar çok pis kaydı.
Aynen.
Böyle duruyor. Cemre çekerse.
Böyle rampa oldu.
Cemre çekerse kesin düştü. Kesin ama kesin düştü. Ya da Çınar düşecek çünkü 5'te 5 yapmıştı.
Arkadaşlar ben de düştü ya.
Bir kere de onu düşürelim dedik. Ve düşmedi ama pis kaydı. Ama buradan belki düşebilir.
Bir dakika sakin ol.
Bu kafa müziği gelsin.
Oo arkadaşlar birazcık beklese miydik? Belki düşerdi. Şimdi buraya tek yaparsak arkadaşlar düşer. Arkadaşlar ya yamuldu.
Geçmiş olsun canım şimdiden bana.
Arkadaşlar bana pas olacak. Arkadaşlar bir dakika ben bir.
Çınar sen de!
sende düştü. Daha dokunmadı.
Elim.
Değmedi eli.
<laughs> Ve Çınar sonunda düşürdü ve 5'te 5 yapamadı.
Çek Çınar'cığım.
soda gelmesin de arkadaşlar.
İyi ki değdirmemişim elimi. <laughs>
Arkadaşlar burada soda falan filan yazıyor. Tamam, zaten ben soda...
O soda kekik tarçın kaş karışımı yapacağız şimdi. Bakalım Çınar Deniz içebilecek mi? Evet arkadaşlar, son oyun. Çok fazla köpürdü. Bunun hepsini içmek zorundasın. Hepsini mi? Evet. Hayır, iki kaşık olmaz mı? İki kaşık.
Dediğim. Al. Güzelce içiyor bildiğiniz kola gibi <laughs> içiyor.
Evet arkadaşlar, burada oyunun sonuna geldik. En son cezayı Çınar aldı. Tadı çok kötüydü. İçtik, iğrençti.
Çok iğrenç.
Hala tadı boğazımızda şu an. Evet arkadaşlar, videomuza abone olup like atmayı unutmayın. Eğer 5000 beğeni gelirse efsane bir challenge yapacağız. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Sağlıklı günler.
Arkadaşlar 1000 izlenme yok bir dahaki.